Efendim?
Nasıl geçti toplantı?
Toplantıdan çıktım. Verdiğin adrese gidiyorum.
Saçmalama oğlum, oradan bir şey çıkmaz. Cabir oraya gelmez.
Onlar beni Cabir'e götürürler.
Bana bak, sen buraya gel, plan yapalım. Cabir'e öyle ulaşacağız.
Plan milan yok Muzaffer amca. Beni kardeşlerimle tehdit etti. Bu saatten sonra ya ben onu götüreceğim ya da o beni.
Ali Rıza, sakin ol. Sakin ol, beni dinle. Bu adam senin bildiğin adamlardan değil oğlum.
Ben de onun bildiği adamlardan değilim.
Bir sorun mu var?
Ali Rıza kontrolden çıktı. Tehlikeli bir oyun oynuyor. Onu takip edeceğiz, hazırlan.
Tamam.
Hadi çabuk.
Kimsin lan? Ne istiyorsun?
Boşuna uğraşıyorsun. Cabir'in nerede olduğunu bilmiyorum. Bilsem zaten beni hayatta bırakmaz.
Kardeşi burada mı öldü? Ara söyle. Kardeşinin öldüğü yerde bekliyorum onu.
Ne var Talat?
Abi Arıza burada. Seni bekliyor.
Gelmeyeceksen yerini söyle, ben sana geleceğim.
Sen neye güveniyorsun oğlum?
Ben burada tek başımayım, kimseye güvenmiyorum. İnanmıyorsan vereyim adamını, anlatsın.
Gerek yok. Seni soruşturdum. Sözünün eri bir adamsın.
O zaman beni çok bekletme.
Bu Haşmet'e taktığımız bomba niye patlamadı Sebahattin? Hmm.